Tamam, siz gidin. Karacaahmet Sultan, Horasan'dan Anadolu'ya gelmiş, Beylikler döneminde yaşamış, Batı Anadolu'nun fethine katılmış, Ehl-i Beyt soyundan bir eren, akıl hastalarını tedavi eden bir halk hekimidir. Kendisine Hünkâr Hacı Bektaş Veli, Vilayetname'de on iki hizmetten biri olan gözcülük görevini vermiş ve sonra Karacan, bir yerde mekanın olsun, kırk yerde çerağın yansın demiştir. Kendisi Bizans döneminde İstanbul Üsküdar'a gelip dergahının kapısını açmış, yedi kıta, dört iklim, on sekiz bin aleme çerağını yakmış bir derviştir. Karacaahmet Sultan yedi yüz yetmiş üç tarihli Saruhan oğullarının vakfiyesindeki bir belgede yer alan şahitler arasında Süleyman Horasani oğlu Karacaahmet diye geçmektedir. Tarihçi oğlu onun için Rum abdallarının kutbül namdarıdır diyor. Tarihi kaynaklar Karacaahmet Sultan'ın bin üç yüz doksan yedi yılında Hakk'a yürüdüğünü, türbesinin ise İstanbul Üsküdar Karacaahmet mevkiinde bulunduğunu yazmaktadır. Halk arasında hekim, evliya olarak çok sevilip sayıldığı için İstanbul, Afyon, Manisa, Aydın, Sivrihisar, Göynük, Makedonya'da olmak üzere yedi yerde türbesi ve Akhisar, Karaköy, Eşme Karacaahmet ve Manisa Horoz köylerinde olmak üzere üç yerde makamı bulunmaktadır. Karacaahmet Sultan'ın annesi Sultan Ana, kız kardeşi Kadıncık Ana ve oğulları Kan Aptal ile Kamber Aptal Eşme'nin Karacaahmet köyündeki türbede yatmaktadır. Diğer oğlu Hıdır Aptal Sultan ise Erzincan Kemaliye Ocak köyündeki türbede ebedi yolculuğa çıkmıştır. Hak erenler cümlemizin yardımcısı olsun. Allah eyvallah. Burası Karacaahmet Cemevi'nin hemen bitişiği. Burası Karacaahmet Sultan'ın türbesi. Şöyle bir başlayalım. Hırkası Karacaahmet, Karacaahmet'e ait deve tüyü rengi hırka.
Evet. Karacaahmet Sultan'a bir Fatiha.
Ya böyle bir şey olamaz ya.
Karacaahmet Sultan Erenlerin kutbu yücesiydi. Her sabah ve her akşam gelip ziyaret et. Niyaz eyle ve eşiğini yüzünü sür, eşiğine yüzünü sür. Evladı keramet ehli ve nazar sahibidir. Tamam. Onları da ziyaret eyle, saygı duy. Bu derviş e, Mehmet Berat gecesi vefat etti ve bu kutsal tekkedeki görevinden el çekti. Her kim bu merhum için bir Fatiha okursa Ulu Tanrı ona kabir azabı çektirmesin. Amin. Okuyalım. Derviş Mehmet, Tekkeneşin Şeyh Halil, Derviş Selim Dede. Burası, evet, burada da, bakın burada da yine cemeviyle bitişik olduğu için ee, buralarda yine Alevi canlara ait işte kıymetli Hazreti Fatma'nın sandığı, Hazreti Fatma'nın hırkası, Hazreti Fatma'nın duvağı, Zeynel Abidin'in kılıcı, ışıktan pek, Hazreti Muhammed'in mührü sallallahu aleyhi ve sellem.
Bize Elif Akbayram ziyareti dedim, bize buraya uğrayın. Eyvallah. Elif Akbayram vardı ya dün. Gel şey cenaze töreni oldu. Bugün. Bugün de rahmetli televizyonda çıkardı.
Bir cenazeye geldik. Ha, şurayı da okuyayım. Mezhebini bir e, mezhebini bir bil, rehberini bil.
Benim adım Hüseyin İşçi. Ben memnun oldum. İyi günler.
Mürşidini, pirini varis bil, yalan söyleme, haram yeme, gıybet etme, arkadan dedikodu yapma, şehvetperest olma, eline beline diline sahip ol, kin ve kibir tutma, kimseye haset etme, garez buğz inat etme, gördüğünü ört, görmediğini söyleme, ibretle bak, yumuşaklık, hoşgörüyle söyle, küçüğüne izzet, büyüğüne hürmet ve hizmet eyle, on iki imamı bir nur bil, bunları hak olarak tanı her yerde ve kendi özünde hakkı, Allah'ı hazır bil, erenlerin sırlarına eriş, gerçek mürşit Muhammed Mustafa'yı sallallahu aleyhi ve sellem, gerçek rehber Ali el Mürteza'yı bil, özünü bu yolda böylece tut, evveli hü, ahiri hü.
Bayağı oldu gelmeyeli. Ben de Ankara'dan geliyorum. Ankara'da Hüseyin Gazi Ağa var. Orada türbe, türbe var. Orada zaten iki tane Hüseyin dedemiz var. Bir de ben yiyorum. <laughs> Üç tane Hüseyin. Bugün de hava güzel şansımıza. O sizin şey satılan yer duruyor yine değil mi? İçeride. Hani, hani Açık dolaşayım da hem dua edelim. Zaman da çabuk geçiyor valla.
Haramdan, zinadan, kovdan kaçarız, canbaş meydanında serden geçeriz, sırrı hakka, gerçeklere baş koyduk, erenler cemidir bizim yerimiz.
Bebeydik dede olduk.
Ee, cenazeye gelmişken böyle de bir video çekmek, Rabbim ziyaretimizi kabul eylesin.